Bir insanı üzen yine başka bir insan. Kaybedecek bir şeyimiz kalmamış kendimizden başka. Bir hedefe giderken karşımızda ilk önce sevdiklerimiz durur. Sonra insan kendini nefret ettikleriyle sevişirken bulur. Ne kadar zor insanın sevdikleriyle savaşması. Zaten yeterken kendi kendime. Ne kadar zor insanın sevdikleriyle savaşması. Herkes normal bir ben anormal. Herkes normal bir ben anormal.